Merhaba, Üsküdar Üniversitesi N P Etiler Tıp Merkezi'nden uzman psikolog Serkan Elçi ben. Bugün KoronaVirüsü ardından çokça sorulan sorulardan biri olan işte çoluk çocuk evdeyiz, sürekli birbirimize kavga ediyoruz, bu konuda ne yapabiliriz sorusuna biraz yanıt vermek isterim sizlere. Ee, özellikle belirsizliklerin fazla olduğu dönemlerde artı insanların hayatındaki rutinlerin bozulduğu zamanlarda kişiler panik yaşayabilirler. Fakat bu panik inanın virüsten çok daha hızlı yayılan bir e, duygudur. Dolayısıyla paniğin yerine aslında kaygıyı yaşıyor olmak ve kaygıyı ailelerimizle paylaşıyor olmak bu panik duygusunu oldukça azaltacaktır. Kaygılanmak oldukça normal ve oldukça doğaldır bu süreç içerisinde. Fakat birbirimizle bu kaygıyı paylaşmadığımız zamanlarda aile içerisinde ciddi problemler yaşayabildiğimizi de görüyoruz. Bu süreç içerisinde en önemli noktalardan bir tanesi tabii insanların rutinde bozulmalardan bahsediyoruz. Fakat diğer taraftan da hayatın nasıl ilerleyeceği, ne yolda gideceği, belirsizliklerin oluyor olması da ciddi bir problem haline gelmektedir. Ee, aile içerisinde birbirlerini çok fazla vakit ayıramamaktan, yoğun iş temposundan aslında şikayet eden insanlar için çoluklarıyla, çocuklarıyla, eşleriyle vakit geçirmek için de bir fırsat olarak da görmek gerekebilir. Ee, bazen inanın krizler insanların hayatında fırsat olarak, olumlu bir fırsat olarak geri dönüşler yaratabilir. Örneğin ailece birlikte yapılabilecek aktivitelere vakit ayrılabilir. Yoğunluk olarak dışarıda vakit geçiren insanlar, evlerini özlediklerinden bahseden insanların ev içerisinde geçirecekleri vakitleri, çocuklarıyla ayıracakları vakitleri oldukça arttırabilirler. Ee, bu konuda mesela aile içerisinde bazı kutu oyunları var, kutu oyunları oynanabilir ya da birlikte izleyebilecekleri, keyif alabilecekleri, uzun süre erteledikleri diziler varsa bunları izleyebilirler. Ya da işte daha çok televizyonda sürekli olarak bu konuya maruz kalmaktansa güvenilir kaynaklardan sadece bilgiyi alıp ardından da aileleriyle birlikte vakit geçiriyor olmaları çok çok önemlidir. Söylediğim gibi panikten ziyade kaygıyı yaşıyor olmak ve bu kaygıyı birlikte paylaşıyor olmak, aile bireylerimizle paylaşıyor olmak bu kavgaların, tartışmaların azalmasına yardımcı olacaktır. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı günler dilerim.